Dön gel şimdilik. Hadi gel. Ne oldu? Yavaş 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 yavaş.
Nasıl oldu ama?
Çok hızlı gidiyor ya.
Dur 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 dur.
Evet ya. <laughs>
Ben sana yapmaya sonra.
Hadi gel.
Benimki de bu arada benimki de o.
Evet. Bakalım yemiş olmuş mu?
Yani iyice. Bu sefer yiyeceğim.
İncir, incir. Ha?
Yiyeceğim olmuşsa.
Tamam. İncir değil, yemiş.
Ama iyice diyorlar.
Ha hayır, sen İzmirlisin.
Ama iyice diyorlar yani değil mi? İyice.
Toplamışlar ki hep bak.
Evet, hep tuttu busta.
Gel bakalım şu tarafa bakalım. Bak gelmiş birisi toplamış bak hiç. Herhalde reçel yapacak.
İşte ne?
Reçel yapacak. Gel bakalım. Gel. Yürü.
Ona yeter yaptım. Onunla.
Evet bak hiç bırakmamışlar, gördün mü?
Evet.
Abo ne yapmış bunlar la böyle?
Apo.
Talan etmişler ya. Hadi gel bakalım.
Hey. O zaman şey yapmışlar.
Al, al bakalım skuterını sür.
Şey yapmışlar. İyi yapmışlar onlar da.
İncir değil, sen İzmirlisin.
Ama iyi dedi.
Hayır, yemiş.
İyi.
Sen İzmirlisin.
Yani bebeği kocamanım ben.
Ha?
Hep bebek kocamanım.
İzmir.
Koca.
Ha?
Koca. Kocamanım ben. Ondan
Gel, gel. Gel bak senin gibi minik var bir tane. Al. Bak çok tatlı bu. Al kızım ye bak, bu çok yararlı.
biraz sonra yerim ben.
Ben yerim bunu bak.
Ye ye.
Hı. Ha.
Tutayım, tutayım içine patlar sen de bir daha. Yok, çok güzel değil. Hayır.